Arkadaşlar, bugün DevCPP nasıl kurulur, orada nasıl compile edilir, ondan biraz bahsetmeye çalışacağım. Şimdi Windows ortamında geliştiren arkadaşlar oluyor ve sürekli gelen sorulardan birisi işte siz videoları çekmişsiniz ama Linux'ta OS X'te çalışıyor, Windows'ta ne yapacağız diye soruyorlar. Şimdi yapmanız gereken şey DevCPP'yi indirmek. Birinci alternatif bu, diğeri de Visual Studio'yu kullanmak. Visual Studio'yu yapan ayrı bir video çekeceğim. Bu videoda DevCPP'yi anlatmaya çalışacağım. Nasıl çalıştırılacağını, nasıl indirileceğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Öncelikle söyleyeyim, ben de Windows yok. Windows bilgisayarım yok. Dolayısıyla bir tane VirtualBox kurdum. Sırf size bu videoyu çekebilmek için uzun süreler boyunca Windows indirip kurdum. Şu anda iyi kötü bir Windows çalışıyor. DevCPP'yi nasıl indiririzden başlamak gerekiyor. Çünkü önemli bir kısım burası. DevCPP download derseniz galiba şöyle aratırsanız yani bunu şu anda Bing'de aratıyoruz. Bloodshed'in altında geliyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. 64 bit kullanıyorsanız, Windows 8 ve sonrası 10 vesaire gibi versiyonlar kullanıyorsanız burada gelen, yani onu gösterelim öncelikle. Bu bloodshed.net'e giriyor. DevCPP'nin ana sayfası bu. Download dediğiniz zaman şu DevCPP'ye girip buradan Go to Download Page diyerek DevCPP download edebiliyorsunuz. Bu da galiba SourceForge'a bizi gönderecek. Şurada bakayım indiğimiz zaman. Evet, şurası 5.0 beta vesaire diye gelen versiyon. SourceForge'a girdiğimiz zaman şöyle download geliyor. Şimdi bu, ama bunu download etmemeniz gerekiyordu, onu söyleyeceğim. Çünkü bu indirilen 4.9 versiyonu Windows 8 sonrası için 5 versiyonunu indirmeniz gerekiyor. Bakın burada hemen geldi 4.9.9.9.2 diye bir versiyon. Şöyle yapacağız. Download devcpp 5.1'di galiba. 5.1 sonrası bir versiyon olması lazım. SourceForge'a girdiğimizde galiba oradan gösterecek bize. Bakayım versiyonunu bulabilecek miyim? Bakın 5.11 TDM GCC 4.9.2 setup diye bir şey geliyor. Bunu indirmemiz gerekiyor. SourceForge bizim şeyimiz. Zaten bu open source projeler için kaynağımız. DevCPP de ücretsiz versiyonlarından birisi. Burada gene dikkat edilecek şeylerden birisi. Bakın DevCPP 5.11 şeklinde geldi. 48 MB. Bu <laughs> boyutuna dikkat etmekte fayda var. Yani başka bir versiyonunu indiriyor olabilirsiniz. Bunu aç, 4.9'u açmasın. Başka bir versiyonu indiriyor olabilirsiniz. Şimdi orada birkaç tane farklı versiyonları var bu işin. MinGW olması gerekiyor. MinGW'nin anlamı da compiler. İçinde bir tane GCC compiler ile geliyor bu şey. Ona dikkat etmek lazım. Şu geldi devcpp.
Yes diyelim. Yani bu 9 MB'lık 4.9 versiyonu var. Az önce bir videoda onu da çektim ve Windows'ta problem olduğunu gördüm. Sonra şimdi 5.1 ile çekiyorum. İnşallah bu sefer çalışacak. Bunun da daha küçük bir versiyonu var. 2-3 MB'lık, buradan madem Türkçe video çekiyoruz, Türkçeyi seçelim. Dilimiz Türkçe olsun. Evet, lisans sözleşmesi falan biraz işte ne kadar Türkçe olursa bu kadar oluyor. <laughs> Kabul ediyorum. Bunların çok detayına girmeyeceğim. Şimdilik ileri kur diyerek kuralım. Sonra setuplarına gireriz. Yeni başlayan arkadaşlar bu videoyu izleyeceği için çok kafa karıştırmaya gerek yok. Ama dikkat etmeniz gereken, dev-cpp kullanmak istiyorsanız bir versiyon var ki sadece editör geliyor. İçinde compiler yok. Onu indirmeyeceksiniz. 1-2 MB'lık bir versiyon. Bir versiyonu var ki işte 4.9, şayet Windows 7 veya önceki versiyonları kullanıyorsanız zannediyorum orada çalışıyor. Onu indirebilirsiniz. Bir de bizim şu an indirmeye çalıştığımız 5.11 olarak gelen versiyon var ki Windows 8, işte şu an galiba bu bir Windows 10 makina. VirtualBox'ın üstüne kurduk bunu. Bunu kullanmak istiyorsanız, yani bu işletim sisteminde kullanmak istiyorsanız da bunu indirebilirsiniz 5.11'i. Evet, tamamlandı. Türkçelerimizde problem olmakla birlikte bitir diyelim. Bu ayarlar kısmı, gene buranın detayına girmeyeceğim. Şimdilik next diyerek geçin. Yani renklerini, işte görüntüsünü vesairesini ayarlama şansı tanıyor size editörün. Normal bir editör kullanırken onunla ilgili detaylar var. Şimdi burada file, new source file diyorum ben. Şimdi şunu da söyleyeyim. Project kullanmanız gerekebilir. İzleyenler için onu bir kere söylemiş olalım. İleride veri yapıları videolarımızı izleyenler olursa veri yapıları videolarında header file'lar kullanıyoruz. Birden fazla dosyayı kullanıyoruz. Öyle bir durum varsa bütün dosyaların aynı project içinde olması gerekiyor. Ama normalde tek bir Hello World yazmak için source file yapmanız yeterli. Include şuradan yeni klavyemiz, buna alışmamız biraz vakit alacak. Evet, epey bir şey yazmışız. Include stdio.h koyalım. Int main. Derslerde yaptığımız örnek, sadece çalıştığını göstermek için ben bir kere yazacağım. Printf hello world diyelim veya merhaba dünya diyelim. Madem her şeyimiz Türkçe oldu. Merhaba dünya. Tamam. Noktalı virgülü bulayım. Buldum. Şimdi ne yapacağız? Execute'dan compile and run diyoruz. Compile derseniz sadece exe dosyasını oluşturuyor. Çalıştırılabilir kod oluşturuyor. Run derseniz o exe dosyasını çalıştırıyor. Compile and run derseniz ikisini birden yapması lazım. İlk kez yaptığımız için bir kayıt ismi istiyor. Tabii bu normalde kendi binary dizinine kuruyor. Buraya kurmamanızı tavsiye ederim. Çünkü binary'ler orada. Mesela dev-cpp'ye koyabilirsiniz. Veya özel bir dizin oluşturun projelerim gibi, orada kaydedin.
Şu anda oraya şey yaptı. Bakın merhaba dünya diye mesaj çıkarttı. Wow, bunu da güzel yapmışlar. Normalde bunu yapmıyordu. 5.1'i ben 5.11'i de bu vesileyle ilk kez kullanıyorum, yeni versiyonu. Normalde merhaba dünya deyip açılıp kapanıyordu. Buraya işte getch'ler falan bir karakter okusun beklesin işleri yapıyorduk. Ama bunu güzel yapmışlar. Merhaba dünyayı yazdı. Yani kodumuz çalıştı. Bunun dışında işte buraya artık ders boyunca anlattığımız konuları burada yazabilirsiniz, çalıştırabilirsiniz. Tabii debugging özellikleri falan var. Editöre özel ama biz ilk öğrendiğimiz için, C programlamayı öğrendiğimiz için bu editör özelliklerine çok girmenizi tavsiye etmem. Sadece koda odaklanın. Burada yazın ve çalıştırın. Yok breakpointler koymalar, yok işte şeyleri trace etmeler, variable'ları trace etmeler falan, bunlara çok girmemenizi tavsiye ederim. Öğrendikten sonra onlar size kolaylık sağlayacak özellikler. Ama ilk öğrenirken her şeyi yazıp kendiniz debug etmeyi öğrenin. Bir değişkenin içinde ne değişiyor, neler oluyor görmek istiyorsanız printf'leri kullanın vesaire. Evet, herkese başarılar diliyorum.